Şimdi şöyle Saraçhane'nin göbeğindeyiz şu an. İşte arkadaşlar, bugün bu Saraçhane. Hepinize selam dostlarım. Bugün sizinle beraber final haftamın ilk vlogunu çekeceğiz. Ama şöyle bir şey var ki ben yaklaşık 4 finalime girdim. Hatta final haftamı yarıladım. En zor derslerimi de verdim diyebilirim. Ama bu keyifli kısımda da bana eşlik edin istedim. Böyle daha okulda rahat takıldığım, dersleri birazcık daha böyle rahat bir şekilde çalıştığım kısımda bana eşlik etmenizi istedim. Çünkü ilk 2 gün çok stresliydi. En zor derslerim vardı. Alttan aldıklarım da vardı. Hatta bugün de bir alttan aldığım dersin finali var ama biraz daha kolay ve biraz daha rahat geçiyor. Onun dışında uzun süredir görüşmeyeli çok bir değişiklik olmadı. Hala staja gidip geliyorum. Onun dışında da hiçbir şey yapmıyorum. Yani stajı devam ediyorum. Hatta bu yaz full gideceğim staja. Yani 5 gün olarak çalışacağım. Normal bir işçi gibi. Bu benim hayatımdaki ilk full çalışma deneyimim olacak. Daha önce part time bir yerlerde çalıştım ama bu staj benim için ilk 5 gün deneyim olacak. Umarım başarabilirim. Ama staja da devam edip etmeme konusunda, yani şöyle ki önümüzdeki yıl devam edip etmeme konusunda çok kararsızım. Çünkü farklı alanlara da yönelmek istiyorum ve mezun olmadan önce farklı alanları da deneyimlemek istiyorum birazcık. Bugün finalim 2'de, şu an saat 11 gibi. Hiç çalışmadım. Evde sadece böyle birazcık soruları çıkardım. Hoca soruları daha öncesinden vermişti. İlk defa bu fakültede böyle bir şeye rastladım. Yani soruları çözemiyoruz ama sorular bize öncesinden verilebiliyor ve biz çözmeye çalışıyoruz ama çözemiyoruz. Yani birazcık karışık. Yarınki sınavım da biraz daha rahat. Çünkü ödevli bir sınavdı. Ödevimizi veriyoruz 30 puanlık. İşte 70 puan üzerinden sınavımız değerlendiriyor falan. 30 puanımız garanti. Vizelerim de birazcık yüksek olduğu için onun rahatlığı da var ama 60 alma sınırı olduğu için zaten bizim fakültede o birazcık geriyor. Ama en korktuğum bu ilk dördüydü. Onlar gerçekten hani güzel bir şekilde atlattığımı düşünüyorum. Umarım geçerim. Geçebileceğimi düşünüyorum ama ben hiçbir zaman hiçbir sınavdan net emin olmam. Bu şekilde bir de sizinle görüşmeyeli biz kulüp etkinliği olarak Vodafone'a gitmiştik. Orası da çok güzeldi ve Temmuz'da işte Eylül gibi yeni staj programı açıyorlar. Ocak, Şubat gibi de böyle yeni Discovery projeleri başlıyormuş ve o projede böyle daha mezun olmaya yönelik bir proje. Benim düşüncem de şu oldu, biliyorsunuz ki ben aktif olarak bir İngilizce kursuna gidiyordum zaten. Ama hani staj dönemiyle yazın çakıştığı için onu dondurmuştum. Eylül'den itibaren İngilizce kursuna tamamen devam edip o programa da hazırlanmak istiyorum. Çünkü yeterli düzeyde bir İngilizce konuşmam olmadığı için o alanda kendimi geliştirmek istiyorum. Bir de uzun süredir tenise gitmek istiyorum yani. Staja devam etmeseydim bu yaz büyük ihtimal gerçekten çok aktif olacağım bir yaz olacaktı. Çünkü yapmak istediğim çok şey var. Ama böyle stajla çakışınca onlar çok geride kaldı. İşte o yüzden staja devam edip etmeme konusunda da kararsızım. Yani kendime katabileceğim kadar şey kattım. Bunu biliyorum. Bana iyi gelen bir deneyimdi. Çünkü o finans alanında biraz daha kendimi geliştirdim ve hani açıkçası şu an bir ön muhasebecinin yapabileceği birçok şeyi öğrendim o mali müşavirlik ofisinde.
Ama dediğim gibi birazcık farklı alanları denemek ve farklı sektörlerde çok merak ediyorum. Bu dijital pazarlama alanında da birkaç kursa gitmeyi planlıyorum. Ama hani bu yaz yapamayacağım için bunları böyle rahat bir plan çizmeye çalışıyorum. Genel olarak son zamanlarım bu şekilde geçiyor. Böyle akademik kaygı ve gelecek kaygısıyla hani bir şeyler yapmaya çalışarak ama keyifli yani yine buna da şükür diyebiliriz. Şu an arkadaşım Zehra da burada. Zehra ile biz ortaokuldan beri çok yakın arkadaşız ve aynı üniversitedeyiz. Hatta benim burayı yazmama sebep olan kişi Zehra'ydı. Çünkü ben ilk başta Avcılar'daki işletme fakültesine gidecektim. O da demişti ki bizim oraya gel işte orada da var diye. Ben sonra okula geldikten sonra burayı daha çok beğendiğim için buraya gelmiştim. Ama Zehra'nın son senesi ve Zehra gidiyor. Çok üzücü. Yani yalnız kalıyorum. Yani çok görüşmüyorduk okulda da bu arada. <laughs> Zehra'nın hiç vakti olmuyor. Zehra iletişim fakültesinde. Ve sürekli böyle bir gazete çıkartıyorlar, farklı etkinlikler yapıyorlar. Onların bizim gibi böyle duran bir hayatı yok. Ama eğer isterseniz Zehra'yla da bu YKS yaklaştığı için iletişim fakültesi ve gazetecilik hakkında bir video da çekebiliriz İstanbul Üniversitesi hakkında. Çünkü kendisi bayağı deneyimli ve kulüplerde falan aktif rol almış bir insan. Ve birçok sektörde de hani ilgisi olan ve bunu deneyimlemiş birisi. Sınav 11'de. Ondan önce geldik birazcık çalıştık falan. Benimki 2'de. Ona çalışırken, harıl harıl ona çalışırken ben böyle daha relaxım ezberleyeceğim diye hemen. Bir de arkadaşlar bu fakülte bana öğrenmeden ezberlemeyi öğretti. Yani ben grafikleri çizerek şak diye ezberliyorum mantığını anlamadan. Arkadaşlarım falan buna şok oluyor. Onlar mesela mantığını ezberlemeden yapamıyorlar ama ben yapabiliyorum. Bir de bugün ekstradan bu okulu yazmama sebep olan bu çimlerde oturacağım. Sofra bezi getirdim bunun için gerçekten. O yüzden çok mutluyum. Şimdi hemen ben de birazcık ders çalışayım. En azından sorularımı ezberleyeyim 2'ye kadar. Sonrasında zaten böyle daha relax. Yarınki sınavımda çok şey bir sınav olduğu için, biraz daha basit bir sınav olduğu için, kitapla girdiğimiz bir sınav olduğu için, hani yapamıyoruz zaten. Yapsak da yapamasak da puan alamadığımız bir sınav olduğu için ve salıyoruz. En kötü bütlerde geçeriz diye. O yüzden bugün daha böyle relax olacak ve daha güzel olacak. Siz de bana eşlik edeceksiniz. Şimdi Zehra'dan ayrıldım ve bizim okulun orada böyle çok tatlı bir esnaf lokantası buldum. Hem de multinet geçiyordu yani iş yerinde çalıştığım için bana multinet veriyorlar. Onunla böyle çok güzel bir yemek yedim ama yaz geldiği için çok fazla tüketemiyorum. Şimdi hemen Sude ile buluştuk. Sude ile artık sınava hazırlanıyoruz böyle. Zaten 7 sorumuz var. O 7 soruyu ezberlemeye çalışıyoruz. Okulun orada bir kafeye geldik, oturduk şimdi. Buse'yi bekliyoruz hem de. Böyle sınav çalışmalarını yapıyoruz. Zaten sınavdan sonra da büyük ihtimal yine bir şeyler yaparız. Ama sınavımız 2'de. Son 2 saat kaldı. Şimdi hemen ezberimizi yapacağız, geçeceğiz.
Biraz kendimi toparlayayım. O kadar da beğenmedim.
Hayır, gayet bugün çok güzel olmuşsun bu arada.
Ya.
Ben çok yakıştırdım sana bu kıyafetini. Ufak bir söylememem gereken bir şey söyledim yanlışlıkla. Ama ikinci sınavda çok güzel geçti. Zaten çalıştığımız sorular direkt çıktı. Ve korktuğumuz bir soru vardı. O asla çıkmadı. Onu gördüğüm an çok mutlu oldum bu arada.
Ben de çok rahatladım.
Hatta sana döndüm dedim ki yok, <laughs> o yok. Çünkü onu hiç ezberlememiştik. Şimdi 3 yılın sonunda benim hayal ettiğim şeyi yapmak için Buse'nin sınavdan çıkmasını bekliyoruz. Böyle okulun koridoru.
Sude'nin İÜ'de bir piknik <laughs> hayali vardı.
Gerçekten çok istiyordum.
Çok şükür gerçekleştireceğiz.
Bugün hava da güzel bu arada şansımız ama okul çok kalabalık final haftası olduğu için. Ama bence bunu da bütüsüz hallettik yani. 5'te 5 gidiyoruz şu an. Güzel gidiyoruz. Baba saçı gibi değil mi?
Ben küçük erkek çocuğu canlandırmıştım yanımda.
Hı.
Gözlerini farklı yapsana ikisini.
Bıyık var Buse. Günümü bugünümü de gece yaşandım.
Yani kroydu lan. Bak yine de kızamıyorum.
Bunu mu demiştin Sude?
Ben şapkayı dedim.
Tamam. Tamam bunu yapıştırsana Buse. Ağız nasıl yapalım Sude?
Durun bakacağım ona ben.
Al. Şu
Aynı mı bunlar? Hayır.
burada diğer gözü.
Sude bu çıkmıyor bu arada.
Kanka böyle iyi mi?
Sude bu çıkmıyor.
Ne yaptı? Ha, kendini çekti tamam.
Hayır ya.
Sinema Ha güzel o bu arada.
Niye modu denemek istedim.
Şimdi ek binaya geldik çünkü Buse ulusal staja başlayacak ve onun için böyle okulda işte öğrenci işleri ve yazı işlerine falan gidiyoruz ama bizim okulda inanılmaz zor böyle şeyler. O yüzden birazcık uğraştırıcı. Ama burası da bizim ek binamız. Böyle şeyler ek binanın içinde bulunuyor genelde. <laughs> Selam, darmadağın bir halde geldim, eve geldim ama çok kötü bir haldeyim, çok yorgunum. Saat şu an 7 falan, annemlerle yemeğe gideceğiz. O yüzden çok minik bir hazırlanayım istedim. Hemen bir kombin değişikliği yaptım. Üstüme bu tişörtümü giydim.
Çok hafif şöyle bir dudaklarımı nemlendireceğim. Yani renklendireceğim. Ve çok az allık sürüp gideceğim. Saçımı da topladım. Yani saçımın önünü kestim ve hiç mutlu değilim. Çünkü yazın benim saçım düzleşmiyor ya. Böyle kabarık, gür, uzun, dalgalı saçı olanlar. Yani nasıl yapıyorsunuz o dümdüz jilet gibi görüntüyü yazın? Bana lütfen öneride bulunur musunuz? Yani ben Dyson'la bunu yapamıyorum çünkü. Hemen çıtırdan bir allık da süreceğim ama onun dışında yüzümü falan kapatmayacağım. Belki kaşımı tararım bir de. Çünkü kaşlarım da çok dağınık. Bu arkamı değiştirdim, fark ettiniz mi? Çok güzel oldu bence, çok sevdim. Raflarımı yan çevirdim ve çok tatlı oldular. Böyle daha çok sevdim. Şöyle çok azıcık bir allık gelecek. Bu arada bu Raybeauty'nin aldığı size çok pigmentli geliyor yani. Bana çok pigmentli gelmiyor nedense ya. Çok yeterli geliyor pigment. Saçıma çok tatlı bir toka taktım. Şu an size gösteremiyorum ama bende iki tane olan bir toka zaten. Arkadaşlarım doğum günü hediyesi almıştı bana. Bunlar el yapımı Fimo tokalar. Ay birini düşürdüm. Şu an kafamda olan bu. Bunun çifti. Yani çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Elimde de bu arada <laughs> sınavdan kalan şey yazıyor böyle. Minik kopyalar diyorlar. Şu çok tatlı. Bu çift zaten. Böyle hani plaja falan gittiğimde böyle çok tatlı olur diye. Bir tane de şöyle var. Yani bunu kullanmaya kıyamıyorum. Ben de böyle çanta askısı gibi kullanıyorum böyle. Çantama işte tatlı objeler gibi. Çok güzeller. Arkadaşlarım doğum günü hediyesi almışlar. Tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi hazırlandım. Hemen çantamı da alacağım. Dümdüz böyle çok sakin bir yere akşam yemeğine gideceğiz annemlerle. Zaten böyle hani hiç uğraşmak istemedim. Tişörtümü ütülemedim bile. Ama bunu çok uzun süredir giymiyordum. Buldum, hemen giyeyim dedim. Hemen bir parfüm sıkalım sadece. Med'in parfümü. Yani ben bunları kullanmaya başladığımdan beri arkadaşlarım falan bana sürekli soruyorlar. Bence çok güzel ve kalıcılar. Uygun fiyatlı. Yani ben arada tazeliyorum tabii ama uygun fiyatlı. Bence çok güzel parfümler. Daha önce Bargella falan kullanmıştım ama bu bence daha güzel. Şu an sıktığımda V102. Hatta Sude bu kokuyu çok beğenmişti arkadaşım. Ben ona söylemiştim. Yani söyleyememiştim onu. Çünkü böyle sınava girmeden önce demişti. Çok güzel bir koku geliyor senden. Hani sende daha farklı duruyor diye. Koluna sıktım ben de hani senin teninde nasıl duracak bakalım acaba diye. Sonrasında bugün tekrar başka bir parfüm sıktım. İşte karışıyor bazen böyle kokular. 4 tane aldığım için hangisini kullandığımı unutuyorum. İşte bugün bir tane sıktım. Ona da dediler çok güzel kokuyor diye. Sonra ben dedim ki kodu ne? Ondan sonra kodunu söyledi. Onu söyledi ki bu değildi. Ben dedim ki hayır kanka buydu ama o değilmiş. Gerçekten Sude'nin istediği buymuş. Videomu izliyorsa kanka hemen söylüyorum. Ve 102 senin sevdiğin ve beğendiğin ve koluna sıktığımız koku bu. Bakın böyle yaptım yani. Burayı tamamen böyle yaptım. İşte raflarıma
İkiye. Raflarımı ikiye böldüm denmez. Raflarımı yan çevirdim. Böyle aldım işte kitaplarımı falan. Şu altta birazcık dağınıklık var. Orayı göstermeyeceğim ama üstü de böyle oldu. İşte burada aynam. Siz de buradasınız. Ben de buradayım. İşte plak çalarım falan. Bunları da geçen Flying Tiger'dan aldık Melis'te. Kendimiz boyadık. İşte taş boyama. Boyası falan hala kaldı ama çok keyifliydi yani. Flying Tiger'da böyle çok güzel etkinlikler olabiliyor. Kesinlikle bakabilirsiniz bence. Hazırlandım. Şöyle göstereyim. Yani bazen böyle dümdüz gerçekten hiçbir şey umursamadan giyinmeyi çok seviyorum. Ve saçlarımı artık boyamam, kestirmem gerekiyor. Yani <laughs> daral geldi bana ve boyunu çok kısaltmayacağım ama artık şu kabarıklığı gitsin istiyorum ya. Bu kabarık görüntüden sıkıldım. Bu arada ben bugün bu final haftası videosunu çekiyorum ya. Sanmayın ki bizim her günümüz böyle arkadaşlarımızla. Bu bizim alttan aldığımız bir ders ve ayrıca hani biraz daha böyle hocamızın tolerans tanıdığı, aslında çoğu soruları veriyor ama soruları siz chatle dahi çözemiyorsunuz ve hani biz zaten bu sınava bir ay öncesinden hazırlandık yani. Bir ay öncesinden bize bu sorular verildi. Biz bir ay boyunca grup olarak çözmeye çalıştık ve hani onun sayesinde ve ben bu dönem derslerime aktif olarak katılıp aktif olarak düzenli ders çalıştığım için çok daha rahat geçti ve hani sınav haftasında o kadar stres yapmama gerek kalmadı. Ama ilk iki günümü çekmedim. Çünkü ilk iki gün çok yoğundu ve ben o kadar yoğunken hani değil video çekmek, gerçekten duş alacak bile vakit bulamıyorum. Hani böyle yansıtılmasın. Yani bizim okulda iktisat okuyanlar biliyordur zaten. İktisatı bilenler de biliyordur. O yüzden çok açıklama da yapmayacağım ama hani ne güzel hayatlar falan demeyin. Hani bugün ekstra bir şeydi yani bizim için. Ve zaten ben final haftamın yarısını bitirdim. O yüzden de hani onun da bir rahatlığı var ve geçmem gereken çoğu dersi geçtim. Hani en kötü bütte hallederiz kafasında da biraz takıldık. Ama bugünkü sınavda çok güzeldi yani yüzlük bir kağıt verdik. Çünkü bir aydır hazırlandığımız bir sınav. Onun dışında yarınki sınavım da mesela şu şekilde. Ödev yapıyoruz özel ders için ve ödevimiz çok zor bir şey. Ekonometrik modeller hazırlıyoruz. Hani bu ödevleri yapmak için de zaten çok uğraştık. Hani biz zaten çok öncesinden bu derslere geçmek için çok çaba sarf ettik. Hani o yüzden yani sınavlarımız biraz daha kolay geçiyor. Aktif olarak derslere katılmamız gerekiyor. Aktif olarak yapabileceğimiz şeyleri dijitalleştirmemiz gerekiyor bizim. Bu yüzden bu şekildeydi. Onu da söyleyeyim dedim. Hani dışında ben de arkadaşlarımla gayet başarılı öğrencilerden. Hepimiz çok iyiyiz ve hepimiz aslında düzenli çalışan insanlar olduğumuz için bu kadar rahat geçiyor. Normalde onun öncesinde benim de sınav haftalarım çok stresli ve gergin geçiyordu ama anladım ki düzenli çalışınca hiçbirine gerek kalmıyor. Yani çok keyifli ve kendinize vakit ayırarak da geçebiliyorsunuz ama ilk iki gün ben de mesela çekemezdim. Çünkü riskli derslerde, alttan aldığım derslerde hepsini vermem gerekiyordu. Çok şükür <laughs> 5'te 5 gidiyorum yani. Bir tane yüzüm bile var. Bugün de yüzlük bir kağıtı verdim hatta. O şekilde.
Benim yolumsa sana doğru dolandı durdu. Çıkmaz bir sokakmış meğer, dönülmez oldu. Dik yokuşlar, uçurumlar, anlaşmazlıklar pusu kurmuş önümde. Kurtar desem de Sen vazgeçsen de, dönüp gitsem de sevgim ah.